Maalesef şehitlerimiz vardı. Kahramanlarımız hem Irak'ın kuzeyinde hem de Suriye'nin kuzeyinde kahramanca görevlerini icra ediyorlardı ama şehit düştüler ve memleketlerinde dün son yolculuklarına uğurlandılar.
Türkiye, şehitlerini son yolculuğuna uğurladı. Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Yıldırım Harekatı'nda P K K'lı teröristlerce düzenlenen roketli saldırıda üç uzman çavuş şehit oldu. Ali Sarı o kahramanlardan biriydi. yirmi dokuz yaşındaki şehit Balıkesir'de kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Şehidin evli ve iki çocuk babası olduğu öğrenildi.
Ah babam benim ah. Ah telli gözlü oğlum benim.
Piyade uzman çavuş İdris Aksöz'ün ise İstanbul Sancaktepe'deki baba ocağında helallik alındı. İki ay önce nişanlandığı öğrenilen yirmi üç yaşındaki şehidin Nevşehir'de sonsuzluğa uğurlanacağı öğrenildi. Piyade uzman çavuş Doğanay Çelik içinse memleketi Yozgat'ta tören düzenlendi.
Gurur duyuyorum. Ne mutlu bana şehit anası olmak nasip etti Rabbim.
yirmi üç yaşındaki şehit asker kılınan cenaze namazının ardından gözyaşlarıyla toprağa verildi. Öte yandan Suriye'nin İdlib kentinde dağlık arazide düşerek şehit olan piyade uzman çavuş Emre Ceylan da baba ocağı Kırıkkale'de son yolculuğuna uğurlandı. Şehidin nişanlı olduğu öğrenildi.